Geliyor Yaklaşmakta Olan kanalından hepinize esenlikler. Bu videoda farklı bir şey deneyeceğim. Şimdiden belirteyim. Kurgusal dizi karakterlerine bolca sallayacağım. Gerçek kişiler ve kurumlarla hiçbir ilgisi yoktur. Şimdiden uyarıyorum. Ağlayacak, sızlanacak arkadaşlar videoyu es geçebilir ya da ağlayarak videoyu izlemeye devam edebilir. Mary Jane Spider-Man. Küçükken izlediğimde Örümcek Adam'a hasta olan çocuklardan biriydim. Hala daha Örümcek Adam'ı net severim ama Peter Parker'ı sevmem. Örümcek Adam ne kadar adamsa Peter o kadar oğlandır. Mary Jane olayında ise üç film boyunca görüşmediği, takılmadığı kimse kalmadı. Buna rağmen ezik Peter Parker'ımız hala daha Mary Jane, Mary Jane diye ortalıkta mal mal dolaşıyordu. Peter Parker'ken kız yüzüne bakmıyordu. Örümcek Adam olduğunu öğrenince değere bindin lan. Sen bu özel New York Mary Jane peynirinin seni gerçekten sevdiğine inanıyor musun? Anlayacağınız arkadaşlar, küçükken Mary Jane'i ne kadar sevip olayların gerçek yüzünü göremesek de bugün çok şükür büyüdük ve görüyoruz. New York'un en iyi ürünü Mary Jane'dir. New York'a uğrarsanız tadına bakın. Skyler White, Breaking Bad. Bu kadının bende yarattığı etki çok büyüktür. Kriterim şudur. Skyler olan kadınlar ve Skyler olmayan kadınlar olarak ikiye ayırırım. Walter abimiz bildiğiniz üzere akciğer kanseri hastası olarak tüm öykünün başlamasının nedenidir. Emin olun arkadaşlar, Skyler gibi bir karınız olsaydı sizin de akciğer, dalak, böbrek herhangi bir kansere yakalanmama olasılığınız yüzde sıfırdır. Bu karıyla ömürümü geçer. Walter abimiz öğretmenlik dışında üzerine oto yıkamada araba yıkıyor. Sonra kanser olduğunu öğrenince ilk başta aileme bir miras bırakmalıyım deyip uyuşturucu işine giriyor. O da sonra tabii ki güç zehirlenmesi yaşadığı için kendim için yapıyorum falan diyor. Skyler ablamız, abla daha yeni doğum yapmışsın. Çocuk kundakta, anne sütüne ihtiyacı varken Skyler ablamız Ted ile mercimeği fırına vermekte. Ya böyle bir rezillik, böyle bir Skyler'lık olmaz yani. Üzerine en koptuğumuz, artık filmin koptuğu nokta Walter'ın topuklayalım anasını satayım diye kenara köşeye attığı parayı tokmakçısı Ted'e veriyor. Ablam her şeyini Ted'e veriyor. Walter'a da başını veriyor. Boşanalım diyor Skyler ablamız, Walter yok diyor. Burada Walter suçlu. Şu karıyı dehlesene oğlum. Karı seni aldatmış. Daha ne yapabilir ki? Yol ver gitsin. Tüm dizi boyunca herkesin başına bir bok geliyor. Skyler'a bir bok olmuyor. Bu benim içimde bir ukdedir. Şu kadının süründüğünü görsem ne kadar mutlu olurdum ya. Skyler bambaşka bir olaysın. Unutulmazsın. Zirven korunuyor. Kim Wexler, Better Call Saul. Baştan beri bir kıllanıyordum ancak beş sezon boyunca Saul'un iyi kötü yanında olduğun için seni övdüğüm ve sonrasında gömdüğüm videolarımda kanalımda bulunuyor. Kim ablam senin kıçının tutuştuğunu, topukladığını ben biliyorum. Saul abimi Howard'ın üzerine gitmek için zorladın da zorladın. Sonrasında Lalo geldi, Howard sizdeyken Howard'ın kafasına sıktı. Sonrasında sen de biz ne bok yedik diye ağlamalar sızlamalar başladı. Saul'un yanında olmaktansa gittin yatakta yep yep diyen bir elemanla hayatının en sıkıcı günlerini yaşamaya başladın. Umarım arkadaş iyi yepliyordur. Sonunda Saul yandı, kendini yakmış oldu. Sana da bir şey olmadı. Vince Gilligan abim, senin yazdığın yapımlarda kadınların başına niye bir iş gelmiyor abi? Neden hep bizim adamların başına bir iş geliyor? Niye onlar bedel ödüyor? Bunu merak ediyorum ve soruyorum. Daisy Muhteşem Gatsby. Gatsby abim sana vurulmuşken parası yok, gücü yok diye adamı hor gördün değil mi lan? Senin tek isteğin şatafatlı gösterişli balolar, şunlar bunlar. Sen de karakter ne gezer ablam? Kim bekleyecek bu adam yükselsin zengin olsun diye? Kimse beklemez değil mi acı gerçekler? Hemen ardından zengin başka bir adamla evlensen. Daisy düşün. Aklımda çok yer edinememişsin. Yine de seni sevmiyorum. Kitapta da okuduğumda sevmemiştim. Filmde de sevmiyorum. Burada Gatsby'deki hata da one itis olmuş, bir karıya takılı kalmış. Başka karılara bak. Yakışıklıydın. Paran pulun da vardı da hikayenin sonunda yanan sen oldun. Bak bu gacıya da bir şey olmadı. Kendini bitirdiğinle kaldın. Böyle paraya pula tapan altın avcısı gacılar varsa kaçın baylar kaçın. Yoksa sonunuz Gatsby abim gibi olur. Lisa Novak, How to Sell Drugs Online videosunu yaptığım ve o zaman da eleştirdiğim başka bir karakter daha karşınızda. Uyuşturucuya başlayıp erkek arkadaşından ayrılan bir karıyı çok kafaya takmamak gerek diye düşünüyorum. İnsanların kötü alışkanlıkları varsa ve onlar bunları içsel olarak bırakmak istemedikleri zaman hiçbir şekilde o insanları değiştiremezsiniz nokta. Bunu denemek ancak sizi yıpratır ve yorar. Kendi hayatınızdaki kararlarınızdan ve sorumluluklarınızdan sorumlusunuz. Tabii ki de sevdiğiniz bir insandır, gerekli uyarıları yaparsınız. Baktığınız onun kötü alışkanlıkları sizin hayatınıza da olumsuz etkiler bırakıyor, o kişiye yol verirsiniz. Yapılabilecek en iyi olay budur. How to Sell Drugs videomu da izleyin derim. Hatta eski videolarımı göz gezdirince iyi kötü yol kat ettiğimi görüyorum. Lisa Novak'ı eleştiren eskiden benim için çok değerli olan bir insanın yorumunu gördüm. Yüzümde acının tatlı tebessümü vardı. Söylediği duruma zıt bir tutum sergilen birine dönüşmüştü. O kişinin de bu videoyu izleyeceğine eminim. Kadınlar size seni seviyorum, sensiz yapamam gibi sözcükler söylüyorlarsa başına şu an eklemeyi de unutmayın. Josephine Napolyon. Napolyon gibi adını bugün dahi andığımız iyi kötü tarihte iz bırakmış bir imparatorun bu denli kadın konusunda aklının bulanmasına anlam veremiyorum. Film boyunca da Josephine'e yardırdım. Josephine baştan zaten kıpkırmızı bir bayrak. Hadi kadın bir şekilde aklını çeldi. Evlendin. Burada bir sorun yok. Sorun sen seferlerdeyken başkasının aklını çelip senin yatak odanda takılması. Bunu öğreniyorsun. O kadını kapı dışarı sokağa bırakman gerekirken hala kadına saçma saçma mektuplar vesaireler göndererek ezikliğini gösteriyorsun. Helal olsun Napolyon. Josephine'in yeri belli de sen kendi yerini yanlış tayin ettin. Tasha Saint Patrick Power. How to Sell Drugs Online videomda bu ablayı övmüşüm. Hangi kafayla övmüşüm anımsayamıyorum. Övme nedenim Ghost abimi satmamasından dolayı olduğunu düşünüyorum ama bizim Ghost abimiz liseli aşkı Angela ile takılırken ki Angela da Angela yani güzel bir ablamız. Sen de gittin şoföre verdiydin. Onu nasıl göz ardı ettim bilmiyorum ama genel olarak aldatman çok büyük olay ama yine kendi çıkarın bulunsa da Ghost'un yanında olmaya çalıştığın için sana biraz daha farklı bakıyor olsam da ait olduğun yer belli. Billy Connolly Sex Life. Bu karı var ya, muhteşem bir kadın ya. Herkesin hayalindeki eş adayı. Geçmişi tertemiz. O partiden bu partiye, o kişiden bu kişiye, o bar tuvaletinden şu bar tuvaletine diye geçiş yapan bir ablamız. Evliliği deniyor. Evlenen abimiz biraz mevzuyu kavrayamamış. Kadının geçmişte yaşadığı olayları yaşayan insan yok. Sen o alışılmışın ötesinde o kadına ne sunabilirsin ki? O kurtarılamaz. Zaten görüyoruz. Geçmişte unutamadığı sevgilisine geri dönüyor. Evliyken. O yüzden baylar, aslında ben ne kadar kızsam da bakmayı görürseniz bu tarz karakterde olan kişileri, geçmişi kabarık ve ortam ortam gezen kişileri eşiniz yapmazsanız kafanız ağrımaz. Kadının geçmişi, erkeğin geleceği. Bitti gitti. Becca Butcher, The Boys. Becca tam tipik bir örnek. Butcher Becca için dünyayı yakar ama Becca gider yangınını Homelander'a söndürtür. Homelander abimin de dünya yansa şeyinde olmaz. Becca öldün ya, gram üzülmedim. Butcher'dan mal mal el alemin çocuğuna bakacağım diye triplerdeydi. Butcher kendine gel, senin sorumluluğun değil. Summer, five hundred Days of Summer. Daha taze taze yeni izleyip bitirdiğim için Summer'a diğerlerine nazaran daha fazla yer vereceğim gibi duruyor. Summer'a yardıracağım ama asıl buradaki keriz Tom Hansen. Summer başta zaten her türlü kırmızı bayrakları olduğunu söylüyor. Üniversitedeyken arkadan indi bindi yapanlara yardımcı olup bu konuda çok titiz davrandığını zaten söylüyor. Üzerine Tom Hansen'a diyor ki biz takılalım, ilişki falan kim uğraşacak diyor. Bakın dürüstlüğü için buralarda Summer'ı takdir ediyorum. Kız zaten sinyalleri veriyor. Senin malak gibi bu kıza tutulup o benim ruh ikizim, o benim aşkım, o benim için doğru kişi gibi tribal saçmalıklara girmen senin suçun. Kız zaten kendi değerini yaptıklarıyla konuştuklarıyla sana her defasında belli ediyor. Tom ise küçüklükten o filmlerle, çizgi filmlerle, müziklerle büyüdüğü için ruh ikizine inanan bir kişi olarak Summer'ı kendi ruh ikizi zannediyor. Bakın arkadaşlar, aşk meşk hepsi geçici. Var olduğuna bile inanmıyorum. Bana soruyordu karşımdaki kişi. Ben de aşka inanmıyorum. İnanacaksam da senin sayende inanabilirim diyordum. Hala daha aşka inanmıyorum. Gerisini siz anlayın. Kız elemanı uydusu yapmak istiyor. Arkadaş kalalım ayakları çekiyor. Arkadaş kalalım ayakları çeken kızlara benim yeterince arkadaşım var deyip güle güle deyin. Kız ile erkekten arkadaş falan olmaz. Tom da diyor ki arkadaşlar öpüşmez, koklaşmaz, sevişmez diyor. Kızın şeyinde mi? Tabii ki de değil. Oğlan gerçek aşkım o deyip hayatını yokuş aşağı indirip dururken Summer başkası tarafından evlenme teklifi alıyor. Başka bir keriz bulmuş. Aferin Summer'a. Film o kadar gerçekçi ki beğendim. Summer'ı geçmişi zaten geçirilmiş. O halde bile biri çıkıp evlilik teklif edebiliyor. Sonra da aşka inanmayan Summer'ımız aşk varmış ya diye triplere giriyor. Ulan kim inanır buna? Vallahi billahi çok iyi filmdi. Tipik saçma salak aşk filmi olmadığı ve gözlemci bir bakış açısıyla izlerseniz çok yerinde mesajları vardı. Anlayana diyorum. Burada bakın genel olarak kadın karakterlere sallasam da erkek karakterlerin de saçma salak davranışlarda bulunduğunu dile getirdim. İki tarafa gerekli yoğun eleştirimi yaptım. Tom Hansen da sonunda Summer'ı unutmak için Autumn adında kadınla tanışıp finali yapıyorlar. Genel olarak bu tipteki kişilerden uzak durmanız yaşam, mutluluk, sağlıklı ilişkiler ve benzeri birçok olumlu konuda size geri dönüş olarak dönecektir. Sadık, güvenilir, saygılı, anlayışlı, düşünceli kadınların değerini verin. üç kuruşluk değersizlere de beş kuruş bile bir değer vermeyin. Ne aradığını bilenlerin uğrak noktasındaydınız.